Merhaba arkadaşlar, on üçüncü testimizdeyiz. Elektrostatik konusunun ikinci testiyle devam ediyoruz. Birinci soru. K, L, M ve N cisimleri için K ve M cisimleri N cismini çekiyor demiş. Bu durumda K ve M N'yi çekiyorsa K ve M aynı değil mi? Aynı cins. L cismi de N cismini itiyor diyor. Demek ki L ve M de aynı. Bunlar da birbirleriyle zıt. Bunlar biliniyorsa demiş, K, L ve M cisimlerinin yük işaretleri hangisi olabilir? Bakalım. Şimdi K ve M aynıysa bir kere e, aynı olmayanları bir eledik. Değil mi? N cismini şey, beraber çekiyorlarsa ikisi aynı. Yani biri N negatifse atıyorum, K M pozitif olması lazım. Pozitifse negatif olması lazım. L ve M de aynıymış. O zaman L ve M'nin aynı olmasını, K'nın farklı olmasını bekliyorum. Bu da şıklarımda bakıyorum. Ee, pardon L ve N bu arada. Pardon, N cismini ittiği için evet. L ve N aynı arkadaşlar. Birbirlerini itiyorlar. Bakalım bununla alakalı K ve M'nin aynı oldukları. Bir şu artı ikisinin de pozitif olduğu var. Bir de Ceyhan'da böyle bir durumum var. Başka da ikisinin aynı olduğunu göremiyorum. Fakat K ve M neden farklı olmak zorunda arkadaşlar? L'den farklı olmak zorunda ki çünkü L e, N ile aynı. Bunlar da çektiklerine göre zıt. Ha, o zaman Ceyhan olamıyor. Cevabım Bursa olmuş oluyor arkadaşlar. İkinci sorudayım. Bir takım işte şekillerimizi vermiş. Hangi yargıların doğru olduğunu soruyor. Nötr iki yalıtkan cisim birbirlerini sürtünme ile elektrikleniyorlar. Şimdi şunu bilelim arkadaşlar. Sürtünme ile elektriklenmelerde cisimler daima aynı yükle ve zıt olarak yüklenirler. Bakın aynı sayıda yük ve zıt yüklenirler. Dolayısıyla birinci yargım doğru. L'nin yük miktarı daha fazla olamıyor. Çünkü dediğim gibi aynı miktarda yük olması lazım. Cisimler arasında elektron ve proton alışverişi olmuştur diyor. Elektron olur ama proton olamıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla cevabım yalnız bir Adana. Üçüncü sorudayım. Negatif yüklü cisim negatif yüklü bir elektroskopa yaklaştığından elektroskopun yapraklarında hangi durumun gözlenmesi beklenir gibisinden bir soru var arkadaşlar. Negatif negatifi daha çok itecek değil mi arkadaşlar? Haliyle elektroskopumuz nasıl bir e, cisimdi? Şöyleydi. E, zaten atıyorum negatif yüklü. Yaprakları da negatif oldukları için birbirini itiyor. E ben buna biraz daha negatif yaklaştığımda bu yapraklar arkadaşlar başlangıçta biraz daha açılacak. Sonra zaten olanları da diğer sorularda konuşacağız. Cevabım Bursa.
Evet arkadaşlar, bir önceki soruyla aslında bağlantılı bir soru bu da. Yüklü bir elektroskopa hemen çizelim, şurada taşıyalım kalemimizi. Hemen çizelim. Yüklü bir elektroskopa aynı tür yükle yüklü bir cisim dokundurulursa elektronların, e, elektroskopun yaprakları, o kadar çok birbirine benzeyen kelime var ki bazen hızlı konuşurken işte böyle e, cıp, cıp, bocalayabiliyoruz. Bakın bunda bile bocaladım artık, yorulduk galiba test çözmekten. Siz de yoruldunuz. Evet. Hangileri gözlenebilir demiş. Aynı tür, atıyorum negatif olsun. Aynı tür bir cisim dokunduruldu bakın. Dokundurulma. Dokundurulmadaki durum çok farklı arkadaşlar. Dokundurulduğunda nasıl olduğunu şimdi şey yapacağız, tartışacağız. Önce arkadaşlar dokunduğunda yarıçapları orantısıyla e, birbirlerine bir alışveriş yapacaklar, değil mi? Önce biraz açılacak. Buraya negatifler iyice itildiği için önce biraz açılacak. E, ama daha sonradan ne olacak? Birazcık bu yükler geri hareket edeceğinden biraz artık kapanmaya başlayacak. Ve bir süre sonra değişme olmayacak bir şekilde halde kalacak. Daha doğrusu şöyle, yüke bağlı. Yük eğer çok fazlaysa biraz açılıp, eğer yük bir miktar daha azaldıysa biraz kapanacak. Eğer eşit yükteyse arkadaşlar değişme de olmayabilir. Dolayısıyla benim cevabım bir, iki, üç Adana olmuş oluyor. Beşinci sorudayım. Artık işlemlerimize başlayabiliriz beşinci soruda. K, L ve M kütleleri, küreleri iletken ve özdeştir demiş. K küresi önce L, sonra da M'ye dokundurulup ayrılıyor. Buna göre K'nın son yükü. Önce L'ye dokunduruluyormuş. Dokundurulmayla elektriklenmedeki e, bizim ifademiz neydi arkadaşlar? K, L'ye dokundurulacak. Yük dağılımı şu şekildeydi. En son Q K kalacak şekilde. K'nın yükü üç Q artı L'nin yükü bölü ikisinin yarıçaplarının toplamı arkadaşlar. R artı R ve aradığım şey K'nın durumu olduğu için K'nın yarıçapı olmuş olacak. Q K'ya bakıyorum. üç, iki bölü ikiden bir, yani e, artı Q gibi bir son yüke sahip olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, e, sonrasında da bu son yüklenmiş haliyle M'ye dokunacak K. Hemen ona da bakalım. Yine tekrar en son Q K'yı aradığım için son yüküm artık artı Q'ydu. Artı beş Q daha geldi buna. Yarıçapları yine iki. Tabi aradığım yarıçap da yine R. Bu durumda altı bölü ikiden değil mi arkadaşlar? altı bölü ikiden üç kalmış oluyor geriye. Artı üç Q benim K küremin son yüküdür.
Altıncı sorudayım. Nötr ve iletken K L M cisimleri şekil birde görüldüğü gibi yerleştirildikten sonra artı yüklü cisim şekil ikide görüldüğü gibi yaklaştırılıyormuş arkadaşlar. Yaklaştırılma ile elektriklenme. Burada ne oluyordu? Etki ile elektriklenme denir arkadaşlar. Yaklaştırdığım cisime hemen zıt yükler koşuyor. Hemen eksiler, negatifler koşuyor. Pozitiflerse en dipte, en geride kalıyor artık arkadaşlar. Ee, arasının nötr olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla bu durumdaki ifade ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ee, bu tarafın eksi olduğu sıfır, bu tarafın pozitif olduğu Bursa benim doğru cevabım arkadaşlar. Yedinci soruyla devam ediyorum testime. Ee, artı Q yüklü K iletken küresi ile eksi Q yüklü L iletken küresi toprağa bağlayan tel işte belli topraklanıyor. Buna göre diyor yargılardan hangileri doğru olur? Bakalım. K küresinden toprağa proton geçer. Arkadaşlar protonlar hareket etmiyor. Geçemez. L küresinden toprağa elektron geçer. Evet, L küresindeki elektronlarımız hareketli bir şekilde buraya geçebilir, olabilir. Topraktan L küresine proton geçer. Hayır, topraktan da yukarıya proton falan çıkamıyor. Protonlarımız hareket etmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım yalnız iki Bursa. Sekizinci sorudayım. Faraday iletkenlerde yüklerin dış yüzeyde toplanacağını keşfetmiş ve Faraday kafesini e, ortaya koymuştur demiş. Tamamen iletken teller ile sarılı bu yapının içi yüklerden korunumlu bölgedir. Evet arkadaşlar, yük daima bir cismin kabuğunda bulunur, ortasında yük olmaz. Bu olaylardan hangisi Faraday kafesi modeline bakın. Modele, yani doğrudan elektrikle alakalı değil esasında, bu modele örnek olabilir diyor. Bir, otomobil kaportası. Bu da aynı amaçla değil mi arkadaşlar? Gelen bütün etki dışarıda kalsın. İçerideki insanlar zarar görmesin ya da motor zarar, zarar görmesin. Kaporta bu işi görüyor. Uçakların metal gövdesi keza aynı şekilde arkadaşlar. Ee, yıldırımların arasından bile geçiyorlar. İçeride herhangi bir sıkıntı olmuyor. Elektrik hatlarında çalışanların metal e, örgülü kıyafet girmesi. Değil mi? Elektrik dışarıda kalsın, e, elektriklenme olsun ama içindeki insan zarar görmesin diyerekten. Dolayısıyla cevabım bir, iki, üç. Bunların üçü de Faraday kafesinin modeline örnek olabilir. Dokuzuncu sorudayım. Şekildeki yüklü iletken cismin hangi noktasında yük yoğunluğu en fazladır? Arkadaşlar bu da bir bilgi. Ee, yükler daima yüzeyi küçük olan, yüzey alanı küçüldükçe en küçük olan yerde toparlanırlar. Dolayısıyla en sivri uç, en küçük uç K olduğu için benim doğru cevabım K noktası ve Adana'dır.
onuncu sorudayım. İletken ve yüklü K ve L küreleri birbirlerine dokundurulup ayrılırsa son yükleri aşağıdakilerden hangisi diyor. Hemen işlemsel olarak yapalım. Dokundurup ayrıldığında ne oluyor arkadaşlar? Hepsini tek tek. Önce Q K'dan başlayalım. Ne yapıyordu arkadaşlar? Yüklerini topluyorduk önce. beş Q artı dört Q dokuz Q olmuş oluyordu. Artı ikisinde yük artı olduğu için. Ve yarıçapları iki R artı R üç R. K'yı bulmak istediğim için iki R gibi bir durumum söz konusu. üç kere üç dokuz. Haliyle burası iki kere üçte altıdan Q K arkadaşlar artı altı çıkmış oldu. Cepte dursun. Diğerine bakalım. Q L. Aynı şekilde dokuz Q var. Bölü yarıçaplarım toplamı ne? üç R. Bu sefer e, L'yi arıyordum çünkü biliyorsunuz dokundurma ile elektriklenmede daima yarıçapları oranında yükleri dağıtırlar. Ne oldu arkadaşlar? üç kere üç dokuz. R'ler birbirini sadeleştirildi. Dolayısıyla Q L'de artı üç kalmış oldu. Şıklarının hangisinde bu var? Artı altı Q artı üç Q, cevabım Ceyhan arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.